Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim herkesin kolaylıkla yapabileceği iki renkli kahveli bir tatlı yapacağız. Hem lezzetiyle hem de görünümüyle severek tüketebileceğiniz tatlı tariflerinden biri. Şipşak hazırlayabileceğiniz, özellikle kahve ile çikolatanın bir arada buluştuğu bir tatlı tarifi. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Tenceremizin içerisine ilk önce toz karışımlarımızı ilave edelim. 7 yemek kaşığı toz şeker. Şeker miktarını damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2,5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı kahve. Bu arada ocağımızın altını açmıyoruz arkadaşlar. Gerçekten kahve şimdiden çok güzel koktu. Kahvenin ve çikolatanın birleştiği tatlı tariflerinden biri. 3 su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Tekrardan karıştıralım. Ocağımızın altını açalım ve sürekli karıştırarak koyulaşana kadar kahveli muhallebimizi pişirelim. Kahveli muhallebimiz oldu arkadaşlar. Ocağımızın altını hemen kapatalım. Muhallebimizi hemen soğutmadan direkt ıslatmış olduğumuz kare borcamımıza dökelim. Bir kaşık yardımıyla muhallebimizi dağıtalım. İlk muhallebimiz hazır. Üzerinin kabuk tutması için soğuk bir ortamda 10-15 dakika boyunca bekletelim. Kakaolu muhallebimiz için 5 yemek kaşığı buğday nişastasını tenceremize alalım. 6 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kakao, 3 su bardağı suyumuzu da ilave edelim. Su yerine sizler arkadaşlar süt de kullanabilirsiniz. Ocağımızın altını açalım ve sürekli karıştırarak kakaolu muhallebimizi pişirelim. Kakaolu muhallebim de pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz kıvamını koyulaştı. Hemen ocağımızın altını kapatalım. Kabuk tutan kahveli muhallebimizin üzerine hazırlamış olduğumuz kakaolu muhallebimizi dökelim. Kabuk tutmayan bir muhallebinin üzerine ikinci muhallebiyi dökerseniz eğer tatlınız birbirine karışır. İstediğiniz sonucu elde edemezsiniz.
Tatlımız hazır arkadaşlar. İlk sıcaklığı gittikten sonra üzerine bir streç filmi sararak buzdolabında tam 4 saat boyunca tatlımızı bekletelim. Dinlenen tatlımızın üzerindeki streç filmi çıkartalım. Tam 4 saat boyunca buzdolabında dinlendirdim arkadaşlar. Kesme tahtamızın üzerine tatlımızı dikkatli bir şekilde ters çevirelim. Tatlımızı dilimlere ayıralım. Ben bu şekilde dilimleyici aparat kullanacağım. Eğer sizin evinizde bu şekilde aparat yoksa normal bıçakla da kare şeklinde dilimlere ayırabilirsiniz. Dilimlemiş olduğumuz tatlılarımızı servis tabağına alalım. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı tarifi. Kahveli ve çikolatalı tatlılarımız servise hazır. Kare şeklinde dilimleyip servis edebilirsiniz. Gerçekten hem görünümüyle hem de lezzetiyle damaklarınıza hitap edecek bir tatlı tarifi oldu. Herkesin evinde olan malzemelerle yapılan en lezzetli, en hafif tatlılardan biri. Üzerlerine dilerseniz Antep fıstığı ya da Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Ama sade haliyle emin olun daha güzel duruyor. Tatlımız o kadar güzel oldu ki inanın yemeye kıyamıyorum. Ama sizlere hemen kıvamını göstereceğim ki o lezzeti daha yakından görebilirsiniz. Bakın. Yumuşacık, jöle tarzında sütlü tatlı tariflerinden biri. Çok hafif bir tatlı. Gerçekten lezzetini de çok merak ediyorum. Ben de sizler gibi ilk defa yaptım.
Gerçekten çok lezzetli bir tatlı tarifi olmuş. Farklı bir tadı var, farklı bir lezzet. Ben de sizler gibi ilk defa denedim ve çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Özellikle kahveyi ve kahve kokusuna dayanamayanlar bu tatlıya bayılacak arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli ve hafif bir tadı var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu videomun sonuna geldim. Yepyeni tariflerle, yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.